Uzun zamandır konuşulan Düzce'ye Gümrük Müdürlüğü açılması konusunda önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Son olarak Düzce Valiliği yanında bulunan Turizm Ofisi'ndeki Düzce Yatırım Ajansı'nın açılışında konuşma yapan Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı şu ifadelere yer verdi.
Tabii biz elimizdeki imkanları, sanayi alanlarını nasıl sanayiye hızlıca kazandırabiliriz şeklinde düşünürken baktık ki elimizde aslında çok fazla bir sanayi alanı da kalmamış. Beşinci Organize Sanayi Bölgemizi Akçakoca'da bildiğiniz gibi iki buçuk sene önce imzalamak suretiyle süreç başlamıştı ve şu anda süreç devam ediyor. Yine Çilimli ile ilgili süreç devam ediyor ve yatırımcılara tahsisinin tamamını Çilimli O S B'nin tahsisini yaptık. Yine Gümüşova O S B'de çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Akçakoca'da hakeza birkaç konu dışında alıcılar şu anda hazır bekliyor ve yakın bir zamanda inşallah onların da ön tahsislerini imzalayacağız. Gümüşova'da hızlı gidiyoruz bildiğiniz gibi. Özel İdare Genel Sekreterimiz de burada. Pazartesi itibariyle on tane eskavatör ve yirmi tane kamyonu tamamen yolların açımını hızlandırmak suretiyle şu anda otuz iki tane araç O S B'de çalışıyor. Gümüşova O S B'de. Ayrıca Sayın Vekilim bahsetmeyi unuttu herhalde. E, Gümrük Müdürlüğü inşallah kuruluyor bildiğiniz gibi. E, Gümrük Müdürlüğümüz kurulacak.
Bu kadar yıldan sonra inşallah Sayın Valim Düzce'nin Gümrük Müdürlüğü olacak.
Hı hı. Evet.
Çok uğraşıyoruz o.
Gümrük Müdürlüğümüz kurulacak. Bununla ilgili de yer, yer arayışımız şu anda yerimiz var zaten.
Yazılarımız geldi.
Yani hemen Milli Emlak'a ait bir yerde. Bunun da artık şu anda yatırımı bizden bekleniyor doğal olarak. Siz yatırımı yapın, biz memur, şudur budur, e, kuruluşu tamamlayalım diyor Ticaret Bakanlığı. Gümrük yazısı da geldi Sayın Vekilim belirttiği gibi.
Yazısı geldi Sayın Valim.
İnşallah Gümrük Müdürlüğümüze hayırlı uğurlu olsun. Bunu hep birlikte inşallah gerçekleştireceğiz.